Gemlik'te bildiğiniz sakin bir mahalle var. Ama bu mahalle çok yakında binlerce ailenin hayallerini süsleyecek yepyeni bir yaşam alanına dönüşmek üzere. Gelin 3000 konutluk bu dev projenin perde arkasına birlikte bakalım. Peki ama nasıl oldu da Cihatlı gibi kendi halinde bir mahalle bir anda tüm Bursa'nın, hatta bölgenin diline düştü? Cevabı aslında çok basit. Gelecek. Ve bu gelecek bildiğiniz tonlarca beton ve çelikle inşa ediliyor. Çünkü Cihatlı şu anda bölgenin en büyük sosyal konut hamlelerinden birinin tam kalbinde yer alıyor. Rakamı duyunca ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Tam 3000 yeni konut. Bu hani neredeyse küçük bir ilçe kurmak gibi bir şey. Muazzam bir rakam. İyi de neden bu kadar büyük bir projeye ihtiyaç duyuldu? İşte bu sorunun cevabı için Gemlik'in son yıllarda yaşadığı hani o tatlı sıkıntı dediğimiz şeye bir bakmamız lazım. Şimdi bakın, Gemlik biliyorsunuz limanıyla, sanayisiyle sürekli büyüyen, sürekli göç alan cıvıl cıvıl bir ilçe. Harika değil mi? Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu kadar büyüme beraberinde ciddi bir konut sıkıntısı getiriyor. Kiralık ya da SatılıkEv bulmak neredeyse imkansız hale geliyor. İşte tam da bu ev arıyorum ama bulamıyorum diyen binlerce insan için Cihatlı projesi adeta bir can simidi oldu. Bu kadar büyük bir ihtiyaç olunca çözüm arayışları da başladı tabii. Ve bütün gözler, bütün oklar Cihatlı Mahallesi'ne çevrildi. Peki ama neden? Onca yer varken neden Gemlik'in geleceği tam da bu mahalle üzerine kuruluyor? Aslında olaya biraz daha geniş bir açıdan bakınca durum daha da etkileyici hale geliyor. Bu proje Bursa genelinde yapılacak tam 17.225 sosyal konutluk devasa bir planın sadece bir parçası. Yani Gemlik'teki bu dönüşüm aslında çok daha büyük bir yapbozun en önemli parçalarından biri diyebiliriz. Evet, plan gerçekten büyük. Peki ama bu 17.000 küsür konutluk pastanın en büyük, en iştah açıcı dilimlerinden biri neden Cihatlı'ya ayrıldı? Cevabı bulmak için hem haritaya hem de evet biraz da zeminin altına bakmamız gerekiyor. Şimdi Cihatlı'yı bu kadar ideal yapan birkaç tane çok kritik sebep var. Birincisi, elinde inşaat için uygun, devasa araziler var. İkincisi, ana yollara çok yakın, yani ulaşım inanılmaz kolay. Üçüncüsü, ki bu belki de en önemlisi, zemini çok sağlam. Deprem bölgesi için bu hayati bir konu. Bir de bölge daha önceki TOKİ projeleriyle zaten kendini kanıtlamış. Yani kısacası her açıdan tam bir kazan kazan durumu. Tamam, anlaştık. Lokasyon harika. Peki ama bu araziler üzerinde tam olarak ne yükselecek? Hadi şimdi projenin içine girelim. O yeni yaşam alanının detaylarına bakalım birlikte. Ve işte geldik projenin kalbine. O sihirli rakama. Tam 3000 yeni konut. Ama bu sadece 3000 kapı ya da 3000 anahtar demek değil. Bunu unutmayalım. Bu kabaca 10-12 bin insanın yaşayacağı yepyeni bir mahalle demek. Okuluyla, parkıyla, komşuluk ilişkileriyle sıfırdan bir yaşam alanı kurmaktan bahsediyoruz.
Projenin güzel yanı farklı aile tiplerini de düşünmüş olmaları. Mesela yeni evli bir çift ya da yalnız yaşayan biri için ideal olan daha kompakt 2+1 daireler var. Ama aynı zamanda çocuklu daha geniş alana ihtiyaç duyan aileler için de ferah ferah 3+1 seçenekleri düşünülmüş. Yani demem o ki ister çekirdek aile olun ister daha kalabalık, size uygun bir ev mutlaka bulunuyor. Aslında projenin bütün felsefesi şu cümlede saklı. Hedefimiz sadece konut sunmak değil, eksiksiz bir yaşam merkezi oluşturmak. Bakın bu çok önemli. Mesele sadece insanların başını sokacağı bir çatı yapmak değil. İnsanların komşularıyla iki lafın belini kıracağı, çocukların sokaklarda güvenle oynayacağı, canlı, nefes alan bir mahalle kültürü yaratmak. Peki bu yaşam merkezi lafta mı kalacak, nasıl olacak? Gelin bir an için gözünüzde canlandırın. Sabah kalkıyorsunuz, çocuğunuzu evin hemen yanındaki okula bırakıyorsunuz. Sonra projenin içindeki yeşil alanlarda, parklarda sabah sporunuzu yapıyorsunuz. Akşam da alışverişinizi mahallenin esnafından hallediyorsunuz. İşte camisinden sağlık ocağına, oyun parklarından spor alanlarına kadar her şeyin düşünüldüğü, kendi kendine yeten modern bir köy gibi adeta. Peki bu devasa proje kimler için ne ifade ediyor? Şimdi hem ev sahibi olmak isteyenlerin hem de yatırımcıların gözünden bakalım duruma. Çünkü ikisi için de farklı fırsatlar var. Bu proje aslında iki farklı kitle içinde altın değerinde bir fırsat sunuyor. Bir yanda yıllardır ev sahibi olma hayali kuran dar gelirli bir aile var. Onlar için bu kira öder gibi ev sahibi olabilme şansı demek. Diğer yanda ise bölgenin geleceğini gören yatırımcılar var. Onlar için de bu değeri her geçen gün artacak bir mülke bugünden yatırım yapma imkanı demek. Peki bu evlere kimler başvurabiliyor? Genelde TOKİ projelerinde aranan bazı standart şartlar oluyor. Nedir bunlar? İşte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, en az bir senedir o bölgede oturuyor olmak, daha önce TOKİ'den hiç ev almamış olmak ve tabii ki belirlenen gelir sınırının altında olmak gibi. Ama bakın burası çok önemli. Bunlar genel kriterler. En güncel, en doğru bilgileri başvurular başladığında yapılacak olan resmi duyurulardan takip etmek şart. Sakın kulaktan dolma bilgilerle hareket etmeyin. Şimdi biraz daha geri çekilip resmin bütününe bakalım. Bu 3000 konutluk proje sadece Cihatlı'yı değil, bütün Gemlik'i, hatta bölgeyi nasıl etkileyecek? Bunu bir domino etkisi gibi düşünebilirsiniz. İlk taş inşaat süreciyle devriliyor ve bölgede ciddi bir istihdam yaratıyor. Sonra binlerce yeni sakin mahalleye taşınınca ne oluyor? Yerel esnaf canlanıyor, hizmet sektörü hareketleniyor. Bu arada yapılan altyapı yatırımları, yollar, parklar tüm bölgenin değerini arttırıyor. Ve en sonunda son domino taşı da devriliyor, Cihatlı, Gemlik'in modern, parlayan yüzü haline geliyor. Kısacası bugün baktığımızda belki de sadece boş bir arazi gördüğümüz Cihatlı, birkaç yıl içinde Gemlik'in en hareketli, en modern ve en çok konuşulan mahallelerinden biri olmaya hazırlanıyor. Yani gelecekte Gemlik'ten bir kartpostal atacak olsak muhtemelen üzerinde bu yeni binaların fotoğrafı olacak.
Ve tüm bu anlattıklarımızdan sonra akıllara gelen o büyük soru: Cihatlı'da hayata geçirilen bu sadece konut değil, komple bir yaşam alanı kurma modeli, Türkiye'nin dört bir yanındaki benzer sorunlarla boğuşan diğer büyük şehirlerimiz için de bir örnek, bir yol haritası olabilir mi? İşte bu sorunun cevabı belki de geleceğin Türkiye'sinde şehirlerimizin nasıl şekilleneceğini bize gösterecek.